Sevgili dostlar, herkese merhabalar. Sahil koldaki fındık bahçemize geldik. Ee, geçen yaklaşık bir hafta önce iki parselimizin e, dip e, otunu vurmuştuk, tırpanlamıştık. Bu parseli yapamamıştık. Şimdi onu yapacağız. İnşallah cumartesi günü ayın on üçü itibariyle fındığa başlayacağız. Fındık olmuş mu? Ee, sahil kolda. Şöyle bir bakıyoruz sevgili dostlar. Bir tane palas fındığı sevgili dostlar kopardım. Şimdi bakın. Kabuğundan çok rahat, dur bakayım, çıkıyor. Ve hatırlarsanız sevgili dostlar, geçen bir yazı paylaşmıştım. Sevgili Ali Kaya'nın ee, çok değerli bir üstad, Facebook'ta tanımış oldum. Bu siyah arka nok- fındığın arka tabyasında şu bölgede siyah bir nokta olması gerekiyor. Bakın şu an bu tam siyah nokta oluşmamış. Yani bu fındığın daldan tam toplanma vakti değil. Eğer siyah nokta oluştuğu an bilin ki fındık daldan toplanır. Şimdi diyebilirsin ki hocam sürekli söylüyorsun, fındığı niye daldan topluyorsun? Fındık daldan da toplanır. Fakat buradaki önemli e, ayrıntı, daldan topladığınız zaman sürgünleri kırmamak ve bir sonraki yılın e, çiçek gözelerine, e, püslere zarar vermemek. Dolayısıyla buna zarar verdiğimiz için dallardan toplamayı ben e, tavsiye etmiyorum maalesef, ama daldan topluyoruz. Bu bölgede yaklaşık bir haftadır fındık toplanıyor. Ben şu an başlamadım. Fındığı dalı salladım sevgili dostlar, bakın. Bayağı da şöyle sekiz on on tane fındık düştü. Bu demek oluyor ki fındık yavaş yavaş erginleşmeye başladı. Ama tam manasıyla fındığı açıyorsunuz sevgili dostlar. Bir saniye. Oo, bakın bir tane delik fındık. Yani böcek buraya uğramış. Bu fındığa bakalım. Çok rahat kabuğundan çıktı. Ve arka noktasına bakıyorum sevgili nokta, dostlar. Tabyasının arka noktasında siyah bir nokta yok. Ve kırıyorum. İçini bayağı bir full doldurmuş. İplik e, kopma devam etmiş mi onu göremedim. Çünkü kırarken düzgün kıramadım.
Dediğim gibi bir hafta önceden fındığı toplamaya başladılar bu bölgede. Ben bu sene geç topluyorum. Yani normalde olması gerektiği gibi toplayacağım. on üçünden sonra. E, tırpanı şimdi yapıyorum. E, diğer iki parseli yapmıştım. Ama bu bölgede sevgili dostlar yapraktan hiçbir kimyasal vermedim. Bakteri uyguladım sadece. Fındık da yiyorum, kusura bakmayın, mola veriyorum. E, fındık rekoltesi şöyle bir gösterelim bakalım nasılmış. Bu budama yaptığım bir bahçe. Alt eteklerden sevgili dostlar. Bilmiyorum görünüyor mu da. Palaz fındık kendini tam göstermiyor zaten. Fena değil. Her sürgün, yani şu sürgünlere bakarsanız görebiliyor musunuz? Dolu. Yani bakın e, budama yaparak e, verimi yüzde yirmi otuz arttırabilirsiniz. Tabii bunun üstüne besle yapmanız lazım ki sürgünlerin uzaması lazım. Dediğim gibi burada hiçbir kimyasal bu sene sadece bir defa yirmi altı azot verdim. Onun dışında kimyasal vermiyorum. Çünkü internetten e, takipçilerim var. Twitter'dan, YouTube'dan, Facebook'tan e, fındık istiyorlar. Bu sene hiçbir e, insektis falan da kullanmadım. Bu sene burada e, medrese önünde Cenk Dervişoğlu var. Atölye elli iki. Orada fındığı artık neyse parası sevgili dostlar kıvı, e, kavurup paketletip e, sipariş üzerine satmayı düşünüyorum. E, hem de organik. Yani organik derken hiçbir kimyasal bu sene kullanmadım. Bir önceki sene kullanmıştım. Ondan önceki senede on beş yirmi yıldır bu bahçeler kimyasal görmüyor. Çevredeki bahçeler de kimse kimyasal kullanmıyor. Ne verdilerse onu alıyor. Yani böcek ne yerse herkes nasibini yiyor. Dediğim gibi fındık dalda e, dalı salladım. sekiz on tane fındık düştü. Bu demek oluyor ki fındık yavaş yavaş olmaya başlamış. Ama dediğim gibi bir hafta önceden topluyorlar. Sanki erken toplayınca tüccar erken şey daha yüksek fiyat veriyor. Şu an zaten fiyatlar belli. Demek istediğim erken toplayıp zayi etmeyin, etmeyin. Abi teşekkür ederim. Biraz geç kaldım bu sene bu bölgede tırpanı vurmaya. Bir üç şey bir hafta önceden tam vuracaktım.
Motor bozuldu sevgili dostlar. Emanet almıştım. Mehmet Hoca takip ediyorsa Mehmet Hoca'dan aldım. Beyefendiye dedim ki bana motor ver emanet. Dedi ki emanet malın e, <laughs> şeyi şey olur. Gerçekten de öyle oldu. Şimdi e, yüksek kolda Olemax'la tırpan yapıyordum. E, geçen günlerde zaten gördünüz. Orada yarısını yaptım, yarısını bıraktım. Hasata yakın kalanını yapacağım. Hepsi bitmiyor. Sahil kolda da sevgili dostlar iki parseli yapmıştım. Yağmur yağdı ve motor bozuldu. Bu motor e, K N C Kore malı. Ayakları falan hep eski. Emanet olmasına rağmen ayakların biri kırılmış da tamamen hepsini değiştirdim. Yeni modelini taktırdım. Eski modelleri, ayakları falan, amasörleri çok eskiydi. Eski tipti. Amasörleri yaylı yaptırdım. E, bu arada iki defa kullanmama rağmen balatası bitmiş. Mehmet Hoca önceden bitirmiş, bana kakaladı. E, balatayı da değiştirdim sevgili dostlar. üç yüz otuz lira bayıldım. Sizce çok vermiş miyim bilmiyorum. Yani bu serbest piyasada zaten malzemeler pahalı. Olemax'ın orijinal balatasını taktım dedi. Demek istediğim normal gibi geliyor. O kadar da en azından bir saatte işçi başında e, usta uğraştı. Durum bu sevgili dostlar. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. İyi hasatlar diliyorum. Erken fındığa başlamayın. Erken götürünce fındığı erken, yani yüksek fiyat vermiyorlar. Ama diyebilirsiniz ki kardeşim ben erken satarım, giderim dolara yatırırım. Dolar yükseliyor, senin fındığın fiyatın düşüyor. O kadar büyük bir çelişki içerisindeyiz ki açıklanan rakam gün geçtikçe düşüyor. Yani şu beni konuşturmayın çünkü sevgili dostlar, e, sen internette seksen beş seksen beş yaptın, e, algı yaptın vesaire diyerek senin yüzünden yüksek fiyat vermiyor, <laughs> vermiyor diyen üreticilerimiz de çıktı. İnanamıyorum yani, ne desek boş. Size bu güzel fındık eşliğinde ee, hayırlı akşamlar diliyorum. Benim inşallah bir saatlik, bir buçuk saatlik daha işim var. Herkese hayırlı günler, hayırlı çalışmalar, hayırlı e, bereketli sezonlar. Acele etmeyin. Herkesin fındıkta bir acelesi var. Her şey vaktine gebe. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.